Hamza! Çavuşum. Komutan diskodaki sorgulayacak.
Biz?
Biz de sosa yatıracağız.
Anladım.
Sorgun başlayacak lan. Neydi senin adın?
Adımı ne yapacaksan? Bir önemi var mı?
Önemine. Benim sorduğum soruya adam gibi cevap vereceksin.
Şahmuz.
İyi. Şimdi Şehmus. Sorgun başlayacak. Önce tutanak tutulacak, sonra bilmem ne. Özet olarak ötsen iyi olur.
Ötmezsem.
Bir daha hiç ötemezsin.
Çok korktum.
Korksan da iyi olur zaten.
Ben burada tutukluyam, tamam mı? Ben burada tutukluyam.
Osman Kanat. Bu adı duydun mu hiç?
Osman ne?
Osman Kanat diyorum. Duydun mu?
Kim ki o? Futbolcu falan mı? Sizinkilerden biri. Gerillanın karşısına çıktı, artistlik yaptı, atıldı ileri, yedi keleş mermisini oturdu aşağıya. Hey? Zaten hep böyle oluyor.
Bunlar bulaşık mı yıkıyor emmoğlu? Bu ses nedir ya?
Bırak yıkasınlar ya.
Osman demeden önce ağzını yıkaman lazım. Kanat demeden önce de ağzını yıkaman lazım. Anlaşıldı mı lan? Köpek.
Hamza. Gel abiciğim. Şimdi Şemus. Birazdan komutan gelecek ve sen ona saygıda kusur etmeyeceksin. O güzel yüzün hep yere bakacak ve sorulan her soruya adam gibi cevap vereceksin. Aptal aptal sırıtmayacaksın, anlaşıldı mı? Güzel.